Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Uno ile beraberiz. Uno'ya biz bir dönüşüm başlattık. Biliyorsunuz yıllardır yatan bir araç. Bakımsız bir araç. Yeni ön panjur aldık. Parklarımız Amerikan Park taktık. Yeni tampon sipariş verdik. Yeni tampon takılacak. Jantlarımız Linea'nın 15 inç jantlarını kullandık. Arkaya etiketlerimiz. Alttan vidalı egzoz çıkışımız. Biliyorsunuz ben size bunun videosunu çekmiştim. Bu araba yatıyordu ve biz bunu artık dedik ki bir bakım yapalım. Düzeltelim. Yeni radyosunu aldık. İşte etiketlerimizi yapıştırdık. Yarın nasip olursa bir sanayiye çıkacağız. Sanayide de size video çekeceğim, video atacağım. Yarın ya da ondan sonraki gün sanayi videosu da gelecek. Sanayide beraber artık toplayacağız bu arabayı. Evet, biliyorsunuz bendeki Renault'a bir şey yapılmıyor. Yani modifiye anlamında bir şey yapılmıyor. Yapamıyorum. Yapsam da yakışmıyor. Çünkü D segmenti bir araç. O yüzden ona çok modifiye ile artık uğraşmayacağım ona. Sadece yıkama bakımını yapacağım. Bırakacağım. Ona çok modifiye ile uğraşmayacağım artık. Artık modifiye aracım bu olsun dedim. Projeyi artık buna çizeceğim. Ama önce tabii birkaç şeyleri var, sıkıntıları var işte yağ kaçırıyor. Yarın sanayiye götüreceğiz. Onun bakımlarını yaptıracağız. Bakalım yani neler çıkacak, nelerle karşılaşacağız. Nasip artık ya neler çıkarsa bakalım. Bir hatta bir çalışalım şöyle. Evet, bugün de size Uno'ya yapacaklarımdan bahsettim. Yapacaklarımızdan yarın sanayiye gideceğiz dediğim gibi tekrar onun videosu gelecek. Tekrardan söyleyeyim. Kapatalım. Takipte kalın. Bu arabaya daha çok sık videolar gelecek. Artık bir toplayalım. Yavaş yavaş buna da proje çizeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Dikkat et.
<laughs>
Sol yap.
Evet arkadaşlar, bugün sanayiye geldik. Arabanın altından yağ akıyordu. Sonucunu bulduk. Şanzımandan akıtıyormuş. Daha doğrusu karterden akıtıyormuş, pardon. Karter keçesi değişecek. Şanzımanın yanına su karışmış tabii.
Şanzıman yağı da burada çamur gibi olmuş. Bildiğiniz çamur. Yağı buralardan kaçırıyor. Şurada keçe var, bu değişecek. Evet arkadaşlar, sanayide yapılanların videosunu sizlere bu kadar çekebildim.
Her şeyi. Sana bir şey soracağım.
Sanayide neler yaptık kısaca sizden bahsedeyim.
Sen bütün gün mutfakta monitörden dedemi izliyordun.
Biliyorsunuz yağ akıtıyordu aracımız. Şanzımandan akıtıyor diye gittik ama karter keçesinden akıtıyormuş.
Bugün tuhaf bir şey gördüm.
Karter keçesi değişti.
Bilmiyorum. Ben de ne olduğunu anlamak için geldiğimde hard disk elinde yoktu.
Onu yaptırdık. Tamponumuzu taktırdık. Tamponumuzu ek taktırdık. Çok güzel oldu. Yavaş yavaş toparlanıyor arabamız.
Ne olmuş olabilir?
Sonlara fotoğrafını koyabilirim belki. Çok da görüntü alamadım. Sadece bir görüntüsünü koyacağım. Şimdi bu kadar.
Günaydın.
İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.